Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Graphidex'in düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop etkinliğini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle bildiğiniz üzere bu adamlar halihazırda bir Telegram airdrop botu ve bu Telegram airdrop botu ile biz zaten daha öncesinde farmlama işlemlerimize devam ediyorduk. Ve sonrasında airdrop sekmesine yeni bir airdrop eklediler. Pepe airdrop'unu eklediler. Ve ondan sonrasında biz dedik ki ay güzel bir meme coin etkinliği falan yapıyorlar. Sonrasında bir baktık bir de Shiba'yı eklediler. Ne oluyor dedik. Sonrasında adamlar zaten duyuru attılar. Madem bu etkinlikleri listeleme zamanına kadar, yani Graphidex'in kendi token'ını borsalarda listelene kadar, ki o nerede yazıyordu? Şurada bir yerde yazıyordu. Bir dakika göstereyim sizlere. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Dur, burada değil. Nerede o ya? Ha, şurada. Gördüğünüz gibi listeleme, borsalarda listeleme olana kadar her hafta bu etkinliği yapacaklarını söylediler. Yani her hafta farklı bir meme coin'den belli bir ödül havuzu belirleyecekler ve bunun üzerinden dağıtım yapacaklar. Peki Pepe'deki ödüller ne oldu? Orada şöyle olmuş benim anladığım kadarıyla. Biz girdik burada aynı şunun gibi farm yapıp topladık ya. Bu şekilde toplayanlar arasından rastgele 1000 kişiyi seçip şu ödül havuzunu dağıtmışlar ki bu bana kalacak olursa birazcık daha mantıklı bir dağıtım oldu. Neden? Çünkü atıyorum biz zaten orada farmladığımız şeyler kuruş hesabıydı. Yani atıyorum farmlıyorduk ama kazandığımız çok büyük meblağlar değildi. Zaten hepiniz farkındasınızdır diye tahmin ediyorum. En azından böyle rastgele 1000 kişiyi seçtiklerinde şey olabilir. Yani daha yüksek miktarlar kazanabilme şansına sahip olursunuz ki bunun bir kere değil birden fazla kez olacağını düşünecek olursak şansımız daha fazla diyebilirim. 1000 kişiye bu ödüller vermiş. Farklı 1000 kişiye de 1000 tane Graphidex'in kendi puanından vermişler. Bu şekilde bir airdrop etkinliği yaptılar Pepe aracılığıyla. Şimdi de Shiba için aynısını yapıyorlar ve Shiba etkinliğine de katılabiliyorsunuz. Zaten bakın buraya da yazmış bu bitti bu başladı diye. Ve Shiba için de aynı şekilde 5 gün sonrasında, yani bir hafta bittikten sonrasında ayın 25'inde tekrardan Shiba da bitiyor olacak. Shiba'nın bitmesiyle beraber tekrardan yeni bir etkinlik de ekleyecekler. Hani bu dediğim gibi adamlar listeleme yapana kadar, airdrop'u listeleyene kadar kendi tokenlarını devam edecekmiş ve bu süreçte ben de olabildiğince bunların videosunu sizlere çekmeye çalışıyor olacağım. Çünkü sonuçta her ne kadar mini bir etkinlik de olsa etkinlik etkinliktir. Peki bu Shiba'ya nasıl katılacaksınız? Şimdi buraya tıkladığınızda BSC, Binance Smart Chain adresinizi girmenizi istiyor. Bununla alakalı benim size daha öncesinde verdiğim tavsiyeyi aynı şekilde uygulayacağım. Çünkü size hatırlarsanız şunu söylemiştim. Eğer bu tarz etkinliklerde ne tarz bir cüzdan adresi girmek istediğinize emin değilseniz MetaMask adresinizi kullanabilirsiniz. Çünkü MetaMask'a Ethereum Mainnet'te, Arbitrum'da, ne bileyim herhangi bir testnet'te, herhangi bir farklı network içerisinde ki buna Binance mesela hepsi dahil Token gönderebilirler. Yani adam buraya atıyorum, siz bu cüzdan adresini yazdıktan sonrasında bu cüzdan adresine Ethereum ağında da Binance Smart Chain ağında da veya farklı bir ağ içerisinde de o tokenları gönderirse hiçbir şey fark etmiyor. O token her türlü sizin cüzdanınıza geliyor ve cüzdanınızın dashboard kısmında görebiliyorsunuz. Oradan direkt olarak şey yapabilirsiniz. Hani görmüş olursunuz. O yüzden benim tavsiyem MetaMask adresi bağlamanız. Borsa vesaire bağlayacaksınız. Hangi adresi bağlayacaksınız bilmiyorum. Çünkü adamlar direkt Binance Smart Chain adresi yazmış. Belki şey olabilir. Hani Shiba yatırma kısmından network olarak BSC'yi seçip o zaman olabilir. Ama dediğim gibi çok tam emin olmadığım için ben şeyi kullanıyorum. MetaMask adresimi kullanıyorum. Connect Wallet dedikten sonrasında gördüğünüz gibi cüzdanım bağlandı dedi. Ondan sonrasında buradan Go diyoruz ve Shiba farmlama kısmına giriyoruz. Start farming diyoruz ve her 4 saatte bir girip farm yapıyoruz. Genel olarak mantığı bu şekilde. Ayrıca Graphidex'in zaten mantığı da bu şekilde. Her 4 saatte bir değil de bununki kaçtı? Bununki 8 saatte. 8 saatte bir gelip kendi token'ından farmlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir airdrop mantığı var. Zaten adamların da söylediği üzere bu Pepe ve Shiba ve devamında gelecek airdropları çok fazla şey yapmayın diyor. Yani oradaki bütçelerimiz az tutuyoruz bilerek. Asıl bütçeyi ana airdrop'a ayırıyoruz ve burada mini airdroplar yapıyoruz. Hani buralara katılıp sizler de şansınızı deneyebilirsiniz diyor. Mini deyip geçmeyin. Belki bakarsınız şansınız da çıkar. 3-5 bir şey de olsa en azından kazanmış olursunuz. Yani adamlar zaten buradan çok büyük bir kazanç size vaat etmiyor. Asıl diyor bizim kendi airdrop'umuzdan kazanacaksınız diyor. Borsa listelemesi gerçekleşene kadar da bu şekilde devam edeceğiz diyor. Her hafta yeni bir etkinlik yapacağız diyorlar. Genel olarak baktığınızda mantığı bu şekilde. Graphidex'te gördüğünüz gibi hareketlenmeye başladı ve borsa listelenmelerinden bahsetmeye başladı. O yüzden her 8 saatte bir farm toplamanızda fayda var diyebilirim. Yine tabii ki de size kalmış ama ben en azından olabildiğince daha fazla yoğunlaşmaya çalışıyorum bu projeye diyebilirim. Genel olarak bu videoda anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim bu şekilde. Videoyu daha fazla uzatıp da sizleri sıkmak istemiyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.